Bununla ilgili mutlaka sağlam çocuk izlemlerine karşı verilen önemin, eee, anne baba tarafından kavranması ve onların mutlaka, eee, çocuklarına bu hizmetin alınabilmesi konusunda, eee, bilinçli olması gerekli. Eee, bilmiyorum, ben Doktor Sami Çocuk Hastanesi'ndeyim. Bu çevre, eee, bu bilinci çok almış bir çevre değil mesela. Çocuklarını, eee, bazen ikinci ay getiriyorlar, bazen, eee, bir yaşında getiriyorlar. Arada bizim vereceğimiz öneriler aksamış oluyor, çocuğun büyüme gelişim takipleri aksamış oluyor, bazen aşıları aksamış, aksamış oluyor. Ama eğitimli anneler, sosyokültürel seviyeleri yüksek anneler için, eee, özellikle anne babaların çocuklarının mutlak sık aralıklarla sağlam çocuk, çocuk takip yapılmasını sağlamalarını rica edeceğim.